Arkadaşlar merhaba. Paralel levhaların ikinci kısmıyla karşınızdayım. Hızlandırıcı ve yavaşlatıcı levhalardan bahsedeceğiz. Şimdi burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Birinci levhaya bağlı pil artı eksi bağlanmışken ikinci levhaya bağlı pil eksi artı şeklinde bağlanmış. Dolayısıyla buradan artı yüklü bir cismi serbest bıraktığımız zaman artı ucun bağlı olduğu levha artı yüklü olacağından artı artıyı iter ve bu tarafa doğru bir hızlanma gerçekleşir. Daha sonra tam orta noktaya geldiğinde ikinci levhaya geçerken bu sefer tam tersi. Karşıdaki levha artı yüklü olduğundan artı yüklü cismi yavaşlatacaktır. Burada daha önceki videoda bahsettiğim üzere bu yüke bir elektriksel kuvvet etki ediyor. Etki eden bu elektriksel kuvveti yazacak olursak elektrik alanla kuvvet arasındaki ilişki Q çarpı E şeklindeydi. Daha sonra E'yi de yine paralel levhaya has bir formülümüz vardı. Hatırlayalım. E eşittir V bölü D şeklinde sadece paralel levhalara has bir formülümüz vardı. Bunun yerine koyacak olursak etki eden elektriksel kuvveti QV bölü D şeklinde yazabiliyoruz. Şimdi burada genelde bizim karşımıza alınan yol, hız gibi ifadeler, enerji gibi ifadeler soruluyor. Ki zaten bunun dışında da karşımıza bir şey çıkmaz. Bu hız, alınan yol, enerji gibi ifadelerin hepsini iş enerji eşitliğinden yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle işin genel ifadesini yazalım. İş, kuvvet çarpı yol demekti. Bu da kinetik enerjideki değişime eşit. Ne demek kinetik enerjideki değişim? Son durumdaki enerji eksi ilk durumdaki enerji demekti. Şimdi bu hareketi incelerken bu cismin ilk hızının sıfır olduğunu varsayalım. Şu an x, y arasındaki hareketi inceliyoruz. Dolayısıyla ilk durumdaki enerjimiz hız sıfır olduğu için enerjimiz de sıfır olur. Dolayısıyla bunu F çarpı x eşittir kinetik enerji 1 bölü 2 mv kare şeklinde yazabiliyoruz. Gerekenleri yazın, ne yazalım şimdi? F dediğimiz üstte tanımladık. Q V bölü D. Q V1 bölü D1 ilk paralel levhayı incelediğimiz için çarpı X. Şimdi tam orta noktaya kadar gelecek mecburen çünkü birinci levhanın arasında bunu durduracak bir ekstra bir kuvvet yok. Dolayısıyla aldığı yol yine D1 kadar. Dolayısıyla bu eşitliği elde ettik. 1 bölü 2 mv kare. Evet, D1'ler birbirine götürdü. Dolayısıyla buradan elde ettiğimiz eşitlik Q çarpı V1 eşittir 1 bölü 2 m v kare.
Yani o zaman şöyle bir genelleme yapabiliriz. Orta noktaya gelene kadar sahip olacağı enerji buradaki mesafeden bağımsız arkadaşlar. Yani dikkat edin, formüle bakıyoruz şimdi. Q çarpı V1 eşittir 1 bölü 2 mv kare diye bir ifade elde ettik. Ve burada D1 ifadesi yok. Yani şunu şu şekilde de düzenleyebiliriz tekrardan. Q çarpı V1 eşittir kinetik enerji. Tam orta noktada elde edeceğimiz kinetik enerji. Şimdi ikinci kısma geçtiği zaman ne olacak? Ters bağlı olduğu için yavaşlayacak. Şimdi yavaşlayıp şurada bir x uzaklığında durduğunu varsayalım. Peki x uzaklığında durup geri döndüğünü varsayalım. Peki bunu nasıl hesaplayacağız? Her zaman arkadaşlar enerji korunur. Bu ne demek? İlk durumda, yani ilk levhalar arasında yapılan iş ikinci levhalar arasında yapılan işe eşittir. O zaman bunu yazarsak ilk levhalar arasında yapılan iş eşittir ikinci levhalar arasında yapılan iş. Zaten ilk levhalar arasında yapılan işi biz buradan Q çarpı V1 olarak bulduk. İkinci kez bunu çıkartmayalım. Geldik. Şimdi iş kuvvet çarpı burada yazdık zaten. Tekrar gösterelim. Burada yazmıştık. Kuvvet çarpı yol. Kuvvetimiz Q çarpı V bölü D. İkinci kısmı uyarlıyorum. Q çarpı V2 bölü D2 çarpı aldığı yol. Aldığı yola X demiştik. Böyle bir eşitlik elde ettik. Q'ları götürürsek buradan duracağı mesafe X eşittir V1 bölü V2 çarpı D2 şeklinde elde edebiliyoruz. Bu paralel levhalarla ilgili ilk videoda söylediğim gibi bunda da aynısını tekrarlıyorum arkadaşlar. Kesinlikle formülleri ezberlemeyin. Çünkü olabildiğince yani basit temel formülleri kullanarak bunları elde edebiliyoruz. Nedir bu temel formüller? Tekrar hatırlayalım. F eşittir Q çarpı E. Elektrik alanla kuvvet arasındaki en temel bağıntı. Daha neyi kullanıyoruz? Paralel levha dediğimiz zaman E eşittir V bölü D'yi zaten türetmiştik. Nereden geldiğinden de bahsetmiştik ilk videoda yine. Ve son olarak da iş eşittir kuvvet çarpı yol. O da kinetik enerjideki değişim kısmını yazmıyor. Yani temel ifadelerden geliyor. Olabildiğince formüllerden kaçınalım. Şimdi başka ne söyleyebiliyoruz? Şunu söyleyebiliriz arkadaşlar bununla alakalı. Eğer ilk hızı sıfırsa ve V1 büyük V2 ise, o zaman şuraya alayım bunu. V1 büyük V2 ise ne olacak arkadaşlar? V1'in V2'den büyük olması şu anlama geliyor. Burada ilk levhalar arasında yapacağı iş ikinci levhalar arasında yapacağı işten daha fazla. Dolayısıyla karşı levhaya gidip çarpacaktır. Yani Z levhasına Bir V hızıyla çarpar diyebiliriz. Hızıyla çarpar. Direkt pillerin ilk hızı sıfırsa tabii ki tekrar ediyorum. Pillerin değerlerine bakarak bunu söyleyebiliyoruz. V1 eşittir V2 ise ne olacak? Yani ilk kısımda yapılan iş ikinci kısımda yapılan işe eşitse bu sefer Z levhasına kadar gider. Gider. Fakat hızı sıfır olur. Yani oraya belli bir hızla çarpmaz. Son olarak V1 küçük V2 ise şu an bahsettiğimiz belli bir x uzaklığından geri döner diyebiliyoruz. Bununla ilgili yine söyleyeceklerimiz var arkadaşlar. Öncelikle bir grafiklerinden bahsedelim. Şimdi buradaki hareketi biraz daha kısa yollara değinerek size göstermeye çalışacağım ama öncesinde grafiklerimize bir bakalım. Şimdi ilk kısımda hatırlayalım, buna etki eden bir kuvvetimiz vardı. F eşittir, şuraya yazıyorum, Q V bölü D. Dikkat edin arkadaşlar, bağlı pil sabit değişken değil. Q sabit değişken değil. Levhalar arasındaki mesafe de sabit değişken değil. Öyleyse sabit bir net kuvvet etki edecek. Dolayısıyla ilk kısımda hızlandığı için artı yönde bir net kuvvetimiz etki eder. T sürede olduğunu ve buranın F olduğunu varsayalım. İkinci kısma geçtikten sonra bu sefer yavaşlatıcı hareketine zıt yönde bir kuvvet etki edecektir. Buradaki değer bu pilin değerine göre, yani V ve D değerlerine göre değişkenlik gösterecek. İvme zaman grafiğine geldiğimiz zaman arkadaşlar şunu unutmayın. Kuvvet zaman grafiğinin aynısı ivme zaman grafiğidir. Neden diyecek olacak olursanız, çünkü F eşittir MA. M sabit olduğuna göre F ile A doğru orantılıdır. Grafikleri de birebir aynı çıkar. Burada da bir A değeri olduğunu varsayalım. Buranın ne olacağını, A'dan büyük mü küçük mü olacağını yine V2 ve D değerleri söyleyecektir. Şimdi geldim hız zaman grafiğine. Şimdi arkadaşlar ilk kısımda hızlanıyor, ikinci kısımda yavaşlıyor. Ortada bir yerden durduğunu ve geri döndüğünü varsayalım. Şimdi sabit ivmeli hareket olduğu için düzgün hızlanan bir grafik olur. Tam orta noktaya kadar. Şuraya T dedik. Daha sonra ortada bir ikinci levhaya geçtikten sonra durup geri döneceğini söylüyorsak o zaman durma anına kadar yine aynısından ivmenin değerine göre zaman ortaya çıkar ve grafiğimiz bu şekilde olur. Ve son olarak yol zaman grafiğinden bahsedelim. Yol zaman grafiğinden de nasıl bahsediyoruz arkadaşlar? İlk kısımda düzgün hızlanan. O zaman Şurada D1 kadar ve yol alacak zaten ilk paralel levhalar ve hızlanan hareket grafiği. Daha sonra yavaşlayacağı için yavaşlatalım arkadaşlar. Parabolik bir grafik, azalan bir grafik. İlk kısımda artan bir grafik, ikinci kısımda azalan bir grafik karşımıza çıkar. Şimdi buralarda neler söyleyebiliyoruz arkadaşlar? Şimdi şöyle bir genelleme yapabiliriz. İlk hızı şuraya yine parçacığımızı koyduk. İlk hızının 0 olduğunu varsayalım. Şimdi arkadaşlar şu noktaya geldiğindeki enerjisi şu pil kadardır. Nereden çıkıyor bu? Hemen hatırlayalım tekrar. İş eşittir potansiyel enerjideki potansiyel fark kadardı. Hatta burada bir de Q çarpı vardı. Yani Q çarpı delta V yapılan işe eşit. Öyleyse tam orta noktada şuraya yazıyorum. Q çarpı V1 kadarlık bir enerjisi olur. Buralarda da arkadaşlar doğru orantılı bir şekilde dağıtılır. Mesela şöyle bir değer verelim. Şuranın 4 volt olduğunu varsayalım. Buranın 8 volt olduğunu varsayalım. Öyleyse arkadaşlar şu orta noktadaki enerji Q çarpı 4 volt kadardır. Buradaki enerji Q çarpı 3 kadar doğru orantılı. Q çarpı 2 kadardır. Q çarpı 1 zaten buradaki enerjimiz de hareket olmadığı için 0. Bu şekilde paylaştırabilirim. İkinci kısma geçtiğimiz zaman ne olacak? Bakın arkadaşlar burası 8 volt ve 4 parça. Öyleyse her parçada enerjisini 2Q kadar azaltacaktır. Öyleyse şu noktadaki tam ortada 4Q'ydu. Burada 2Q kadar enerjisi kalır. Burada 0 olur. Demek ki tam orta noktadan geri döner diyebiliriz. Yani buradaki potansiyel fark değeri neyse orta levhaya gidene kadar doğru orantılı bir şekilde enerjisi artarak gider. Daha sonra yine buradaki potansiyel fark değerine göre doğru orantılı bir şekilde azalarak ilerler diyebiliyoruz. Bu şekilde de yani o x'li formüllere V1, V2 D'li formüllere girmeden de bu şekilde yorumlayabiliyoruz. Mesela soru üzerinde bunu incelemeye çalışalım. Yer çekimi ve sürtünmeler önemsiz olan sistemde artı Q yüklü parçacık serbest bırakılırsa A noktasından kaç D uzaklığa gidebilir? Öyleyse arkadaşlar burada bir yerde duruyormuş bu. Şuraya bir X'e iki yolla göstereceğim bunu. İlk önce ilk açıkladığımız türeterek ilerleyeceğiz. Bu ilk paralel levhalar arasında yapılan iş ikinci tarafta durana kadar yaptığı işe eşit olması gerekir. Yani W1 eşittir W2 şeklinde olmak zorunda. O zaman burada yapılan iş ne kadardı? Az önce hesaplamıştık yine. Tekrar türetmiyorum. Q çarpı V eğer paralel levhanın tamamını geçiyorsa Q çarpı V1 yani 3 voltluk bir iş yapılıyor. Geldim ikinci kısma. Burada ne diyeceğim? Şimdi tamamını gitmiyor. Ne yapacağız? Q çarpı V2 bölü D2 çarpı gittiği yol diyerek bunu bulabiliriz. Bu nereden geldi? Tekrar hatırlayalım. İş F çarpı X demekti. F'i Q çarpı V bölü D çarpı X yapıyorduk. Eğer ikinci levhadaki gibi orta noktadan bir yerden dönerse yapılan iş bu. Eğer paralel levhanın tamamına geçerse D ile X aynı olacağı için Q çarpı V kalıyor. Buradan Q'ları birbirine götürdü. O zaman şurada bir sadeleştirme yaptım. Burada 2 kaldı. Bu ikiler de birbirini götürdü. 2 kaldı. İçler dışlar çarpımı x eşittir 2D olarak karşımıza çıkar. Birinci yolumuz bu. İkinci yolumuz en son anlattığım gibi enerjiden gidelim arkadaşlar. Şimdi şu A noktasında sahip olacağı enerji 3Q kadar. Şimdi ikinci kısımdaki pil değerim 6 volt ve doğru orantılı bir şekilde azaltacaktı. Burada sahip olduğu enerji 3, pilim 6. O zaman direkt yarısı arkadaşlar. Dolayısıyla direkt yarısına kadar gider diyebiliriz. Yani 4D ise 2D'dir diyerek bu şekilde x eşittir 2D bulabiliriz. Bunlara yine girmeden. Devam ediyorum. Yer çekimi ve sürtünmelerin önemsiz olduğu sistemde artık Q yüklü parçacık serbest bırakılırsa aralıktan geçtikten sonraki hareket için ne söylenebilir? Yine benzer işlemi yapıyorum arkadaşlar. A noktasına geldiği anda A noktasındaki enerjisi Q çarpı 4 volt. Şimdi geliyorum buraya arkadaşlar. Burada tamamına geçerse Q çarpı 5'lik bir enerji ortaya çıkacak. Ve her aralığa orantılı bir şekilde bunu aktaracaktı, azaltacaktı. Öyleyse burası 1, 2, 3, 4 parça. O zaman her aralıkta Q çarpı 5 bölü 4 kadar enerjisini azaltır. O zaman buradaki enerjim 4Q. B'deki enerjim ne olur? Buraya yazıyorum. 4Q'dan 5, bunu 5Q bölü 4'ü çıkartıyorum.
Ne kaldı? 16, 11 Q bölü 4. B'deki enerjim buymuş. Yazalım buraya. 11 bölü 4. Daha sonra C'deki enerjimi bulmaya çalışıyorum. B'deki enerjim 11 bölü 4. Her aralıkta 5 bölü 4 azalacaktı. Azaltıyorum. Ne oldu? 6 bölü 4. Demek ki C'deki enerjim de 6 bölü 4'müş. Zaten karşı levhaya gidemeyeceğini biliyoruz. Çünkü burası 4 volt ilk levhamız. Pardon. İlk levhamız 4 volt, ikincisi 5 volt. Daha küçük yani V1 küçüktür V2 durumu söz konusu burada. Şunu düzelteyim. V1 küçüktür V2 durumu söz konusu. Yani karşı levhaya gidemeyecek. Bir yerden geri dönecek. Neresi olduğunu bulmaya çalışıyoruz. C'deki enerjisini bulduk. D'deki enerjisini bulmaya çalışıyorum. 6 bölü 4'ten 5 bölü 4'ü çıkarttım. 1 bölü 4 enerjim kaldı. Yani D'de de 1 bölü 4 enerjim kalmış. Artık neydi arkadaşlar? 5 bölü 4 daha azalacak. Yeterli enerjim yok. Öyleyse şunu söyleyebilirim. D, E aralığından bu yükümüz geri dönecek arkadaşlar. Bir başka soruya geçiyorum. Yine diyor ki M noktasından geri dönmektedir. Elektron bu sefer vermiş. Elektron vermesinin ne esprisi var? Hiçbir esprisi yok arkadaşlar. Pardon. Şuraya gelelim. Çünkü elektron vermiş. Burası bu sefer eksi levha, eksi eksi itecek. Yani az öncekinin aynısı. Biz burayı artı bağlamıştık. Burası artı yük koyuyorduk. Bu sefer eksi bağlanmış, eksi yük koymuş. Şimdi arkadaşlar buradan dönmüş. Bize şuradaki V2 diyelim buna. Bu V2 değerini soruyor. Hemen bulmaya çalışalım arkadaşlar. İlk soruda yaptığımızı hatırlayın. Bu kısımda yapılan iş, bu kısımda yapılan işe eşit olacak arkadaşlar. Eşitliyorum. V1 eşittir V2. İlk durumda yapılan iş yüküme Q dedim çarpı potansiyel fark V. Tekrar ediyorum arkadaşlar, eğer levhanın tamamına geçiyorsa burada verdiği mesafenin hiçbir önemi yok. Özellikle koşullu sorularda işte M noktasında değil de daha ileride ya da daha geride bir noktada durması için ne yapılması gerekir gibi sorular çıkıyor. Burada işte ilk durumda buraya D1 diyor. D1'in artırılması, azaltılması, kesinlikle D1'in artması ya da azalması ya da herhangi bir şey olması M noktasının ileri ya da geri gelmesine neden olmaz, etkisi yoktur.
İlk durumda yapılan enerji, iş Q çarpı V. İkinci durumda yapılan iş Q çarpı V2 bölü 5D çarpı X. X dediğimiz ne kadar? 3D. Ne yaptığımızı tekrar hatırlayalım. Q çarpı V bölü D çarpı X yaptık. Buradan bize V2 değerini soruyor. Gerekli sadeleştirmeleri yaptım. V2 eşittir 5V bölü 3 olarak çıkıyor. Bunlar çok klasik sorulardır arkadaşlar. Her yerde karşınıza çıkar. Bilginiz olsun, konuyu iyi anlamak açısından özellikle çok önemli bu sorular. Hız sorusu, yani hızlardan V1 ve V2 elde edin diyor bize. Şimdi bize eksi Q yükünü vermiş. Yine eksi çünkü eksi levha. Mesafeleri vermiş, hızlarını vermiş. Burada hızı durgun, burada 3V, burada 2V. Şimdi arkadaşlar hatırlayalım. İş kinetik enerjideki değişim eşit. İşte iş neydi? Q çarpı V bölü D çarpı X eşittir kinetik enerjideki değişim. Şimdi arkadaşlar bize oran soruyor. Size bunun kolay yolunu şöyle göstereyim. Şimdi bu aralıkta yapılan iş ne demiştik? Direkt Q çarpı V1 kadarlık bir iş yapılıyor. O zaman ilk aralık için yapıyorum. Q çarpı V1 yapılan iş. Kinetik enerjideki değişim. Ne yazacağım şimdi? Şunu yazacağım. 1 bölü 2 M son hızın karesi 9V kare eksi 1 bölü 2 M ilk hızın karesi, ilk hızımız 0. Ne kaldı? 1 bölü 2 M 9V kare kaldı. Ama bunu yapmak yerine arkadaşlar, şimdi bize oran soruyor. Bize bir değer sormuyor. Atıyorum M vermemiş, Q vermemiş, V1 vermemiş. Sadece V1 ile V2'nin oranını soruyor. Şimdi şöyle düşünün. 1 bölü 2 sabit. M sabit. O zaman yapılan iş hızın karesiyle doğru orantılı. Bir daha uzun uzun yazmaya gerek yok. Geliyorum. Bu aralıkta yapılan iş yine karşı levhaya kadar gidiyor arkadaşlar. Q çarpı V2 kadar. Yapılan iş bu. Peki yapılan iş enerjideki değişim demekti. O zaman hızların karelerinin farkını alıyorum arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Neden karelerinin farkını alıyorum? Çünkü kinetik enerji 1 bölü 2 m v kare demek. 1 bölü 2 ve m işimize yaramayacağı için direkt v kare ile iş yapıyorum. Yani burası da ne oldu?
QV1 eşittir 9V kare. QV2 eşittir 5V kare. Oranlıyorum, bize oranını sordu. Q'lar birbirine götürdü. V kareler birbirine götürdü. V1 bölü V2 9 bölü 5'miş. Sonucumuz da zaten bu. Ha, şunu sorabilirsiniz arkadaşlar. Burada enerji değişimi diyorduk. Son eksi 2 yapmamız lazımdı. Yani 4V kare eksi 9V kare, yani eksi 5V kare çıkması lazımdı burada. Ama burada bu ikinci kısımda yapılan iş negatif bir iş olduğu için aslında şöyle olacaktı. Şöyle olması gerekiyordu. Bir daha eksilerle uğraşmayalım diye onları katmadık ama yapılan işlem yine aynıdır. Bir başka soruya geldik. Bu ekstra bir soru arkadaşlar. Son sorumuz. Bununla ilgili bir de paralel levhaların içerisine farklı bir şey katalım. Mesela basit harmonik hareket katalım. Ne oluyor? Ne yapacağız? Basit harmoniğin burada ne işi var gibi. Böyle çok afallamadan bunu bir halletmeye çalışalım. Şimdi basit harmonik harekette bize periyot soruyor. Şimdi periyot neydi hatırlayalım. 2 pi, bu basit sarkaç. Basit sarkaçta 2 pi L bölü G'ye eşit idi. Hatta şunu şöyle yapayım. L bölü G'ye eşit. Buradaki G, şimdi basit sarkacı şuraya aldım arkadaşlar. Şuraya bir cisim normal paralel levhanın içerisinde değil, normal havada, boşlukta, dışarıda olan bir basit sarkaca bakalım. Bu basit sarkacın salınmasının nedeni bu cismin ağırlığıdır. Yani mg eşittir ma yaparsak F eşittir ma'dan bu sistemin ivmesi G'dir. Dolayısıyla bu periyodun içerisindeki ivme G dediğimiz aslında bu sistemin ivmesidir arkadaşlar. Şimdi burada değişiklik ne olacak şimdi? Bize bu hareketin periyodunu soruyor. Değişiklik ne olacak? Burada hem bu cismin ağırlığı var hem de paralel levhanın oluşturduğu bir kuvvet var. Yani bunun ivmesi farklı. Öyleyse bu cismin ağırlığı bir mg aşağı doğru var. Bir de elektriksel kuvvet, paralel levhanın oluşturduğu bir kuvvet var. Neydi bu? Q çarpı E kadardı. Bu da Q V bölü D kadardı. Yani bu cismi aşağı iten net kuvvet mg artı Q V bölü D'dir arkadaşlar. Öyleyse buradan F eşittir ma yapıyorum. Mg artı Q V bölü D eşittir MA dersek. Buradan ivmeyi çektik.
G artı QV bölü MD. Burada bizim ivmemiz oldu. Hemen şu kısmı hatırlayalım. QV bölü MD dediğimiz yine paralel levhalarda bir cismin hızından bahsediyor, ivmesinden bahsediyor. Hatırlayın. Özellikle elektriksel potansiyel kısmında buna değinmiştik. İvmeyi bulduk. Bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Periyodun içerisine koyuyorum. 2 pi L'si yine L bölü ivmemiz. G artı QV bölü MD oldu bize periyodumuz. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Burada bitiriyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize destek olmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar. Kolay gelsin.